Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrar P U B G Mobile Lite'dayız. Ve tekrardan hızlı bir iş yapmam lazım Turtle'a. Turtle'da iyi loot çıktığı için aslında. Ee, bir yandan iniş yapacağım ama gelen giden görmüyorum pek ama ne olur ne olmaz aga, güvenli değil. Evet, hızlı başladı adamlar. Biz havadayken daha iyi iyi ölenler başladı. Bu arada bugün Winter Pass'ın son günü. Videoyu yetiştirebilirsem yarına, yetiştiremezsem daha sonraki güne falan büyük ihtimal gelir. Adam indim bilmiyorum, ses duymadım ben hiç ama belli de olmaz. Bir loot yapalım, adam olunca zaten ben videoyu kesmişimdir çoktan. Adam sesimi aldım ben sanki. Sanki bir adam sesi aldım aga. Vallahi adam bot büyük ihtimalle ama. Ay kill. Başlangıç kill'i. Başlangıç kill'i geliyor aga da nereden geliyor? Yanlış tuşa bastım ama olsun. Bot sonuçta aga. İyi iyi. Başlangıç killini aldık. Devam gelir. Siftah ettik agalar. Devam ki. Şimdi ee, uçak çok güzel bir yerden geçti. Aa kendi kendini yaktı. Bot musun? Gerçek mi lan o? Bot herhalde ya, neyse. Aa adam geçmiş arkamızdan. O adam gerçek miydi acaba? Gerçi gerçeklik gibi de değil ki. Neyse ya, e, ileride illaki adam olacak derken. Aa, var mı başka? Bu tarafta bir tane adam sıkıyordu S on ikili. Hala aynı tarafta. beş bin o taraftalar aga. S on iki bak bak bak. Aa S on iki'yi öldürdü lan.
Ben de onu öldürdüm. Abi bu iş iyice çığırından çıktı. <laughs> Kim kimi öldürdü belli değil orada şu an. Ee, gidip bir an önce o tarafa bir rush mı atsam? Binada deme bana. Binadaysa öldüm. Binada büyük ihtimalle adam. Kankam sende S on iki yoktur gibime geliyor be. Var mı? Bence yoktur. Adam var. Sesini aldım. Gerçek bu arada büyük ihtimalle. Adam dünyanın en şanslı insanı olabilir. Lan. Bak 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 teaming'e bak. Bak gördün mü teaming'i? Sıkmıyorlar birbirlerine aga. Allah'ın cezaları. Teaming de dinlemeyiz kanka. Bu arada şu an Winner Pass'a az kaldığı için video çekeyim dedim. Canım sıkıldı aga. Baktım Winner Pass e, gelmesine az kalmış. Hem Winner Pass açarız dedim hem de video çıkartalım yarına. Tabi belli olmaz, bunu yarından sonra yayınlayabilirim. Belli olmaz gençler. Ama Winner Pass'ın geleceği gün yayınlanacak bu video büyük ihtimalle. Geldiği gün daha doğrusu, pardon. Ya teaming de dinlemiyoruz kardeş bazen. Bekleyeceğiz artık ondan sonra. Bunu söyleyemem ama. Kanka dur. Bombam vardı benim herhalde. Oğlum. Çok gitmiş olma ne olur o. O bomba tam oturdu aga büyük ihtimalle. İki kişi var burada yine. Abi yine mi teaming ya? Abi yapmayın şu teaming'i, gözünüzü seveyim ya. R P G çekti.
R P G'si var. Kardeşim Allah kurtarsın. <laughs> Ben kaçar. O adamda R P G var aga, yaklaştırtmaz beni. O hazır bekliyor orada. Ben en mantıklı alana oynamam lazım. Bir tanesini harcadığını gördüm. R P G kaç mermi alıyor? üç mermi alıyor. Bir tanesini harcadı kesin. Gel dayımın oğlu gel. Sen de gördün gel. Gel gel gel. Belli rush atacağınız siz biriniz bana. Abi herkes arabayla dolaşıyor. Kardeşim tek düşman ben miyim burada? Ha? Bak başka adamlar da var ama. Gel gel sen de gel. Siz de gel. Toplanın aga. R P G çekecek. Kit basıyor. Bak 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 bak. Hem R P G hem S on iki kullanıyor adam. Kardeşim gerçek bir oyuncusun, seni tebrik ediyorum. Aga bu maçı kazanalım be. Çok uğraştık ya. Üf ne emek verdik var ya. Hazır bak Winner Pass gelmeden önce şöyle güzel bir güzellikle şu maçı bir kazansak. İyi iyi güzel oynadık gene ya. Bayağı sağlam oynadık. En kötü ihtimal olduramadım serisinde yükleyeceğiz bu videoyu. Her türlü. Agalar e, bu arada hakikaten dediğim gibi çok iyi oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Neden ne söyledim tekrar söyleyeyim hatta. Bileğimde sakatlık var şu an. Sol bileğimde sakatlık olduğu için jiroskopta adam akıllı oynayamıyorum. Bu arada buraya kadar izlerseniz eğer akşam NİMO T V'de canlı yayınlarımız var gençler. Saat on birden sonra her gün açıyoruz. Hepinizi beklerim. Adam oradan taşın oradan bize bakıyor tabi. Yakaladı bizi. Biri o. Diğer arkadaş nerede acaba? Bu arada biraz ses gelecek kulaklıktan, <laughs> kusura bakmayın şu an. Yatağımı düzeltmem lazım da. Bilek biraz <laughs> ağrı yapıyor şu an. Çeviremiyorum adam akıllı. Hiç kanka enerjileri yüklen.
Geliyor geliyor. Bizimki geliyor, sus sus ses etme. Cover aldı ağaç kendine. Aga aga. Alamam ben. Gel gel, sen beni gördün zaten, gel. Kankam. Diğer adam da yattı belli ama nerede yatıyor? Son dakikalar. Hadi. Kanka nerede yatıyorsun? Allah'ını sevdiğim kulu nerede yatıyorsun? Hadi. En çok korktuğum şey şu an S on iki ile yatıyorsa var ya biz bittik. Evet kanka sen kulübe tarafında olduğunu düşünüyorum ben mecburen. Yattığı kısmı o doğruymuş. <laughs> Neyse arkadaşlar çok güzel bir maç geçirdik. Böyle ve daha güzel videoların devam için kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Dediğim gibi akşam canlı yayınlarımız var NİMO T V'de hepiniz.